Şimdi arkadaşlar ondalıklı sayılarda devretme kısmında neyi görmemiz gerekiyordu? Yukarıya önce olduğu gibi yaz, sonra devretmeyen her şeyi çıkar ve sonra da arkadaşlar paydaya virgülden sonra devreden kadar dokuz koy, devretmezse sıfır koy. Artı yedi. Böylece ne oldu arkadaşlar burası? yirmi bir eksi iki, on dokuz bölü dokuz artı yedi. Payda eşitlersek altmış üç artı on dokuz ne yapar? seksen iki bölü dokuz. Birinciyi bulduk. Gelelim ikinciyi bulmaya şimdi. sıfır nokta beş nedir? Olduğu gibi beş yaz. beş eksi sıfırdan beş. Aşağıya da arkadaşlar ne söyleyeceğiz? dokuz. Sonra artık beş bölü dokuz artı dörtten de kırk bir bölü dokuz yaptı. Bunları böleceğiz. seksen iki bölü dokuz. Diğerini ters çevir dokuz bölü kırk bir. Haliyle sadeleşince arkadaşlar ne geldi? iki D şıkkı oldu. Bölmeyi arkadaşlar kaça bölmüş? Bir bölmeyi beş değil mi? Haliyle ne kadar içtiğine bakalım bakın. Şimdi buranın tamamını içmiş. bir litre garanti içmiş. Bir de bakın bir, iki, üçüncü seviyeye kadar içmiş arkadaşlar. Dolayısıyla üç bölü beş artı bir diyeceksiniz. Yani payda eşitlediğimizde sekiz bölü beş litre içmiş E şıkkı. Ardışık çift sayılarda arkadaşlar nasıl yapacağız O B E B'i hemen görelim. Bakın bir ardışık sayı iki A ve iki A artı iki olsun çift olduğu için. Birisi iki çarpı A, öbürü iki parantezinde A artı bir. A ve A artı bir ardışıksa nedir? Bunların O B E B'leri birdir. İkilerin O B E B'i nedir? iki. Gerçekten böyle uzun yolla bile yapsanız bile göremeyen arkadaşlar için gördüğünüz gibi O B E B'i böyle yapıyoruz. Haliyle O B E B iki olduğu için iki x eşittir yirmi dörtten x arkadaşlar on iki geldi. Yerine yazarsak OKEK ne oldu? yüz kırk dört. Ne diyorduk biz? İki sayının çarpımı O B E B'leriyle OKEK'lerinin çarpımıdır. A B buradan iki yüz seksen sekiz oldu arkadaşlar. iki yüz seksen sekizde nasıl bir sayı şimdi? Ee, bunu iki yüz seksen sekizi arkadaşlar ikiye bölsek yüz kırk dört, bir daha ikiye bölsek yetmiş iki, yetmiş iki çarpı dört. Burayı da arkadaşlar o zaman on altı çarpı on sekiz diye yazabiliriz. Demek ki bir tanesi on altıymış, öbürü de on sekizmiş arkadaşlar. otuz dört oldu, B şıkkı oldu. Şimdi solda arkadaşlar A B C D E F'nin solunda kaldığı için aslında bir anda ne oldu bakın, A B C sıfır sayısı gibi oldu. Yani A B C'nin on katı oldu orası. D E F aynen kaldı bu. Sonra diğerine gelirsek burada da arkadaşlar bakın D E F sıfır oldu. Yani D E F'nin on katı oldu. A B C aynı kaldı arkadaşlar. Böylece bakın on bir tane A B C, on bir tane D E F arkadaşlar. Topladığımızda neye eşit olacak? Bunlar zaten normalde yedi yüz on dörttü. yedi yüz on dördün on bir katı olacak arkadaşlar. Yani buradan yedi bin sekiz yüz elli dört gelecek arkadaşlar. A şıkkı bakın.
Tuğlanın uzun kenarına bakalım arkadaşlar şimdi. dört x, şunların her birine x dersem bir, iki, üç, dört. Bir de arkadaşlar kısa kenarına da y diyeyim bakın. Kaç tane y var? bir, iki, üç tane. dört x eşittir üç y artı iki tane de uzun kenar var. Artı iki x. Böylece iki x eşittir üç y. Buradan arkadaşlar x'e üç k diyelim. Y'ye iki k diyelim. Şimdi üç çarpı dörtten h'ın uzunluğu ne oldu? on iki k. Tabii ki arkadaşlar burada tam sayı dediği için on iki K da o zaman tam sayı olacak. Yani on iki K on ikinin katı bir sayı demek. Şıklarda on ikinin katı olan sadece bakın D şıkkı var. Bu yüzden cevabımız altmış. Şimdi asal çarpanlara ayırma tablosu gösterilmiş arkadaşlar. Sayıları bilmiyoruz. O zaman tersten gitmek mantıklı. Sonuçta burada L bir olmuş. Kaça bölündüğünde yediye. Demek ki aslında burası yediymiş arkadaşlar. Sonra bakın M beşe bölündüğünde yedi olmuş. Harf de değiştirmiş. Demek ki bu otuz beş. Ve bakın F'den M'ye geçiş yapılmış. üç katı yüz beş. Değişmemiş. Yine yüz beş. Ve iki ile çarpılmış iki yüz on. Gördüğünüz gibi hem böyle tersten de kontrol ederseniz hata yapıp yapmadığınızı da anlarsınız arkadaşlar. Şimdi yine aynı hamleyi K için yapalım. bir ile üçü çarp üç. üç ile ikiyi çarp altı. altı ile ikiyi çarp on iki. Hep harf değiştirmiş çünkü. Sonra arkadaşlar gelelim şimdi N beşe bölünmüş bir olmuş. Sonra üç ile çarpılacak o zaman üçe bölündüğüne göre on beş olacak. Değişmemiş yine on beş. iki ile çarpacağız harf değiştiği için otuz. Böylece otuz artı on iki artı iki yüz on arkadaşlar gördüğünüz gibi cevabımız iki yüz elli iki yani C şıkkı oldu. seksen dört ile seksen altı arası iki birim ve kaç parçaya ayrılmış sayın? beş parçaya. bir, şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman iki birimlik uzunluk beş parçaya ayrılmış ve bunun kaçıncı biriminde? Üçüncü biriminde. Dolayısıyla üç ile çarpacağız. altı bölü beş olacak. seksen dörde altı bölü beş ekleyeceğiz. Zaten seksen dörte altı bölü beş eklemek bir nokta iki eklemektir. seksen beş nokta iki yapar C şıkkı. Şimdi arkadaşlar kırk altı ile X Y diye bir sayıyı çarpacağız. Sonra X Y ile kırk altıyı çarpacağız. Birinci basamakta burada bakın kırk altı y olur. İkinci basamakta kırk altı x olur. Burada da aynı şekilde arkadaşlar kırk, e, pardon altı x y olur ve dört x y olur. Birinci basamak birinci basamağa, işte ikinci basamak ikinci basamağa eşit olmalı. Dolayısıyla kırk altı y eşittir altı x y. Bu x y tabii iki basamaklı sayı. kırk altı x arkadaşlar dört x y. Taraf tarafa toplarsak kırk altı x artı y sonra on x y. Bunu da nasıl yazarız? Bu on x artı y olduğu için aslında yüz x artı on y demektir. Bu da kırk altı x artı kırk altı y. Atalım sol tarafa otuz altı y. Sağ tarafa atalım arkadaşlar. E, elli dört x. O zaman sadeleştirirsek on sekiz ile burası iki y. Bu da üç x oldu. Demek ki y üç k'ymış. X arkadaşlar iki k'ymış. Böylece şunu söyleyebilirim. Verebileceğim ilk sayı o zaman k'ya bir verirsem yirmi üç olur x y sayısı. İkinci olarak iki verirsem kırk altı olur ama farklı sayı diyordu, kırk altıyı alamam. Sonra arkadaşlar ne söyleyeceğiz? üç verirsek altı, dokuz olur. Daha da büyük olamaz, rakamı geçer. yirmi üç ile altmış dokuzu topladığımızda cevabımız doksan iki C. Güzel bir soru. Birbirinden farklı asal sayılar aklımıza hemen mesela üç, iki geliyor arkadaşlar. İlki direkt çöküyor bakın gördüğünüz gibi. Sonuçta her zaman demiş. Bir kere bir asal sayı değil. A ve B aralarında asaldır. Evet, zaten bunlar arkadaşlar asal sayı olduğu için aralarında da ortak birden başka bölenleri olmayacak. Böylece evet, birden başka bölenleri ortak olmadığından aralarında asaldır. A üzeri B ve B üzeri A da kesinlikle aralarında asaldır. Niye biliyor musunuz? Örnek üç ve ikiyi düşünün. Bunların kendi arasında birden başka ortak böleni yok ki. üç üzeri üç, pardon, üç üzeri iki ile iki üzeri üçün arasında bir ortak bölen olsun. Zaten bu üç ikiler ortak değildi. Bunların üstünü istediğiniz kadar arttırın. Hiçbir şekilde ortak bölenleri olmayacaktır. Bu yüzden D de doğrudur. Şey, üç de doğrudur. D arkadaşlar iki üç olur. yedi tam bir bölü ikiden arkadaşlar altı adım hareket edeceğiz ve her bir adımın uzunluğu bir bölü altıymış. Dolayısıyla altı adım attığında o zaman altı çarpı bir bölü altıdan altı, e, bir hareket eder bakın. altı çarpı bir bölü altı bir birim. Dolayısıyla yedi tam bir bölü iki demek yedi artı bir bölü iki demektir. Yine bir eklediğimizde sekiz artı bir bölü iki olur. Payda eşitlersek on altı artı birden on yedi bölü iki E şıkkı. Toplam yirmi dört tane kare var bakın. Bu eninde altı tane, boyunda da dört tane, altı çarpı dörtten yirmi dört kare var. Bu yirmi dört karenin bir bölü dördü. Yani altı tane kare boyanmış. Ama biz sadece burada ikisini görüyoruz. E buralarda beyaz olduğuna göre boyalı kareler nerede? Bu kapatılmış şeklin içinde. Demek ki burada altı tane toplamda olması için aslında bir dört tane daha boyanmasına ihtiyacımız var değil mi? Örnek burası da sarı, burası da sarı, burası da sarı, burası da sarı olduğunu düşünün. Dolayısıyla toplam gerçekten altı bölü yirmi dörtten bir bölü dört olur.
Sonra bu kareleri kapatıp gri renk yaptıktan sonra etiketin altında kaç tane sarı kaldı? dört tane. Peki burada etiketin altında kaç tane kare var? Baktığınız zaman bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. dört çarpı üçten on iki. E, on iki tane de toplam gri kare diyelim. Daha doğrusu on iki gri kare demeyeyim, on iki tane kare diyeyim. dört tanesi sarı, on iki tanesi e, toplam kare. Böylece bir bölü üçü sarı oldu B şıkkı. Şimdi arkadaşlar kullanmamız gereken sayılardan yüz tane var sıfır. Ancak birden istediğimiz kadar kullanabiliyoruz. Bu yüzden birden başlamak mantıklı. Şimdi birden başlayarak burada önce on bir defa bir yazarım. Bir seferlik göstereyim bakın. Şöyle. Bu şekilde gördünüz mü? Sonra on bir tane yan yana aynı rakamı yazabiliyorum. Mecburen diğerini böyle sıfır yapacağım. Sonra yine aynı bu şekilde böyle devam edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O zaman ne oluyor bak? Burada on iki tane rakam oluyor. Burada da on iki tane rakam oluyor. Demek ki böyle kullanabileceğim yüz sayısı, şey sıfır sayısı kaç tane arkadaşlar? yüz tane. O zaman on iki çarpı yüz şeklinde diyebiliriz. Gördüğünüz gibi on iki çarpı yüz. on iki basamak var çünkü bir tanesinde. Böyle yüz tane yazdım. Sebebi de yüz adet sıfır kullandığım için. En son bitirişi yine bir ile yapabilirim böyle. Dolayısıyla en son bir de artı on bir eklerim. Böylece bin iki yüz on bir olur arkadaşlar. Bunun uzunluğu en fazla. C şıkkı. üç tane bilgi verilmiş bir rasyonel sayıyla ilgili. bir bölü ikiden büyüktür, bir bölü üçten büyüktür, bir bölü dörtten büyüktür. Bu ifadeden ikisi doğruymuş, biri yanlışmış. Doğal olarak ne olması lazım? Hangisinin yanlış olması gerekiyor? Tabii ki bunun. Peki neden? Çünkü arkadaşlar bir bölü ikiden büyük olan sayı bundan da büyük olur, bundan da büyük olur. Bak o zaman üç tane tik attım. Üçü de doğru geldi. Ama bundan küçük veya eşit olan bir sayı pekala bir bölü üç ve bir bölü dörtten büyük olabilir. Örnek bir şık söyleyeyim size. beş bölü on iki. Payda eşitle. Bu ne yapıyor? altı bölü on iki. Bu dört bölü on iki. Bu üç bölü on iki. Hakikaten beş bölü on iki bu ikisinden büyük ama bundan küçük. Bu söylediğini öğretmenin sağladı. Bir tane örnek yeterli yanlışlardan. Hepsini tek tek denemenize gerek yok. Hani doğruyu bulursanız ya da mecburen tek tek denersiniz. Şimdi E şıkkını göstereyim size. beş bölü dokuz bakın. Payda eşitle. dört, dokuz, on, otuz altıda eşitlenir bu hepsi. Bu on sekiz bölü otuz altı. Bu on iki bölü otuz altı. Bu da dokuz bölü otuz altı. beş bölü dokuzda payda eşitlersek otuz altıda yirmi bölü otuz altı. yirmi bölü otuz altı bundan da, bundan da, bundan da büyük. Ama ne demiştik biz? İkisi doğru olacak, biri yanlış olacak. Bu üçünden de büyük oldu. O yüzden E şıkkı yanlış.